Merhaba, ben Konya Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi Yunus Örnek. Sayın Doçent Doktor Rahime Ceylan danışmanlığında gerçekleştirdiğim Elektrik Elektronik Tasarım iki dersi ödev konum, tasarlanan robot kolun S T M otuz iki F dört geliştirme kartının dahili jiroskop sensörü ile hareket ettirilirken Bluetooth yardımı ile Android telefon ekranında üç boyutlu olarak simüle edilmesi veya Android telefon ekranından parmak hareketleriyle kontrol edilmesidir. S T M otuz iki F dört ile kontrol edilirken üç eksenli jiroskopun Z ekseni X ve Y eksenlerine bağımlı olarak değiştiği için kart üzerine eklediğim tuşa her basıldığında alt kolun ve üst kolun hareket kontrolü arasında geçiş yapılıyor. S T M otuz iki F dört geliştirme kartının dahili kullanıcı tuşuna ise her basıldığında kıskacı kapatıp açıyor. Kıskaç kapanırken tamamen kapanmaya çalıştığı için tuttuğu cismi sıkıştırıyordu ve kontrolünü kaybediyordum. Bunun için kıskacın ucuna eklediğim bir buton ile cisme dokununca duruyor, yani cismi yeterince sıkıştırıyor. Android telefon ile kontrol edilirken ise ekranda tek parmağın sağa veya sola hareket ettirilmesiyle robot döndürülüyor. Ekranın sağ tarafında iki parmağın yukarı aşağı hareketi ile üst kol veya ekranın sol tarafında iki parmağın yukarı aşağı hareketi ile alt kol hareket ettiriliyor. Android uygulaması Unity oyun motoru ve C Sharp dili kullanılarak, S T M otuz iki F dört geliştirme kartı ise ARM Keil Macrovision beş tümleşik geliştirme ortamı kullanılarak C diliyle geliştirildi.